Snap işte herkese merhaba. Sizlere Minecraft e, e, no, sade Survival serimize başlıyoruz arkadaşlar. Umarım güzel bir seri olur. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu e, seride facecam var. E, facecam'le video istemiyordunuz. Demiyordunuz ya çek diye. İsteyen varsa siktir. Bu video facecam'le arkadaşlar. E, hmm, neyse Allah'a açık kesin. Arkadaşlar ilk facecam'li videom hatalarım olursa kusura bakmayın. Ee, bir tane daha facecam'li videom vardı da onu sildim. Ee, o yüzden de şey oldu. Neyse. Bu arada arkadaşlar Duhan'ın kanalını izleyen, yani Oyun Evi kanalını izleyenler e, Duhan'a abone falan olursa sevinirim. Bir de yakında o da facecam'li videolara başlayacakmış. Ee, işte o da facecam videolara başlayacakmış. Eee başlayacakmış işte ya. Ne diyeceğim. Evet arkadaşlar Sade Survival'da e, ilk bölümde neler yapacağımı söyleyeyim. Hmm, ilk bölüm arkadaşlar şey yapacağım. Adı neydi ya? Ev yapacağım. Ev yapacağım. Belki de biraz taş falan kasarım. O da sikimde bile değil. Durun. Hello. Niye bunu zora alıyorsun? <laughs> Dayı oğlu ne yapıyorsun? Dur lan seni öldürek. Çı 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 çı. Come on baby. Öldü bebe. Amık bebesi. Neyse oğlum inşallah zehirlenmem. Zehirlenmez ama bendeki saç şans dedemde yok. Koşsana evladım. Crafting table yap. Bir tane daha yap. Bir tane daha crafting table yap demedim bu arada, mal değilim. Aa lan dur. Ben İsmet Regen'in pekindeyim. Lan. Ama çok güzel pek. Ben bu pekten çıkmam. Elma. Altın elmaya benzettim. Kafayı yiyecektim. Bu videoyu en az yirmi trilyon kişi, yirmi milyon kişi izler la. yirmi milyar deseydim dünyanın nüfusu o kadar olmazdı. Zaten dünyadaki herkesin bilgisayarı yok. Veya YouTube'a girmiyor. Veya YouTube hesabı yok. Ya kim? Nereden bileceksiniz oğlum? Nereden bileceksiniz?
Gel lan şu elmayı. Bak böyle denizin karşısına çok güzel bir ev yapabilirim. Şuraya sahil yaparız. Çok güzel olur. Ha şurası şimdilik iyi değil mi ya? Bakın. Hani şu an. Şimdilik bu bana yeter ya. Sonra üst kat çıkarız. Güzel bir şey olur arkadaşlar. Şunları siktir et. Şöyle. Şunu al. Şunu da al. Sonra şunu da, şunu da. Hem de denizin karşısına böyle çok güzel bir ev olacak diye düşünüyorum. Umarım çok güzel bir ev olur arkadaşlar. Umarım olur ya. İnşallah diyelim. Aynen onun da hayrından <laughs> say. Aa, siki ki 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 ki. What the fuck? What the fuck? Fuck yeah. Bir saattir hip hop rap dinledim. İsterseniz şimdi açarım. Ha, açayım mı lan ama küfürlü. Bir de telife girer. Diss dinledim. Aa, kafam beş. Ananı sikeyto. Arkadaşlar niye, niye oyunun başında açtınız diye soracaksanız. Ben hep önceden açmıştım. Sonra biraz böyle koşu denemesi yaptım. Böyle çok güzel bir yer vardı. Yapabilir miyim diye iddiaya girdim kendimle mal gibi. Yaptım ve iddiayı kazandım işte. Ne yaptığımı hiç sormayın lütfen. Ne yaptım lan ben? Yılın sırrı of Empire. Ha tamam, çok güzel var ya. Efsane la bu. Efsane, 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 efsane. Arkadaşlar e, bu videoda hangi konulardan bahsedeyim? E, birkaç gün video gelmedi. Ya yine neden demeyeyim orospular gibi. Onu sikeytot. İkide bir Windows sekizin amlığına takılıyorum. Çok gıcık bir şey. He, çok güzel. Minecraft'ı ben nereden öğrendim arkadaşlar? Ee, Minecraft'ı bana arkadaşım öğretmişti. Hiç bilmiyordum. Onda sadece hmm, bilmiyordum işte ya. Hatta bayağıdır da kuramamıştım. Yoksa ya kurmayı bilmiyordum. Java'nın falan gerekli olduğunu bilmiyordum. Ee, ya işte hepsini bana arkadaşım öğretti. Sağ olsun. Ama artık Skype'a girmiyor. Şerefsiz, bu videoyu izliyorsan senin amına koyayım. Ne?
Belki ölmüştür la. Zaten bu sene bizim sınıftan bir tane çocuk öldü. Ya niye gülüyorum, mal mıyım neyim ya? Sınıftaki herkes ona kötü davranırdı. Kızların yanına gittiğinde kızlar bağırırdı. Hocaya söylerdi. Bizim hoca da bir erkekti bir de kız oldu arkadaşlar. Neyse Allah, niye sınıf meselelerinden bahsediyorum? Siktir o. Amına koyayım. Dayıoğlu bak. Ben yolda koyun gördüm mü? Gördüysem elimi öp. Elini öpeceğim. Tamamdır la, yetti. Belki de yetmedi. Durun lan. Böyle kapkaranlık gözüküyor ama siz durun la. Siz durun la, amanıza koyacağım şimdi. Siz izleyiciler size diyorum. Zaten benim videomu kim izler la? Bir ben izliyorum. Bir Tuhan izliyor. Arkadaşım izliyor. Bir tane daha ve adam izliyor. Çok iyi. Yani her videomu en az beş kişi izliyor. beş kişi de like atıyor. Çok güzel. Sıkı takipçilerim herhalde. Abi. Lan. Beyaz bir şey gördüm. Cin midir lan, ruh mudur? Nerede lan o? Aman sikeyim. Vallahi arkadaşlar gözüme böyle çarpıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu civarlarda koyun yok. Ananı sikeyim, hadi eve kaç. İlk bölümden de şerefsizin gibi ölmek istemiyorum. Asiktir. Tamam, çok güzel. Ne yapacaktık? Bu arada arkadaşlar Skype, e, Skype'tan beni eklemek isteyenler aşağıda e, Skype'ımın adını bulabilirler. Ya birlikte video çekmek isteyenler e, uzun tek bu videoya koyacağım. Başka videolara da koyarım. Bu seriye tek koyacağım. Bu seriye facecam ve önemli duyurular, önemli açıklamalar, açıklamaya bile uğraşacağım. Render atacağım. Ya bu seriyi çok sevdik. Değil mi ya? Koyun bu civarlarda yok. O yüzden arkadaşlar game mode'dan alacağım. Öldürmeyi kendim yapmayacağım. Tabii ki de mal değilim. Domal. Domal. Çat, çat, çat. Tamam. Çok güzel. Çok iyi oldu. Bakın ne yapıyorum. Bakın. Bakın. Çat. <laughs> Yani güzel şey oldu lan. Durun. Gelir misin chest? Şimdi şöyle. Aa, abi niye ben hep caps lock'a basıyorum?
Hadi Eflatun olsun. Bizim bir tane kitap vardı Eflatun diye, onu da hiç unutmam la. Lan lobi yazacaktım. Siktir. Yılı sırrı. Şöyleydi la. Böyleydi değil mi? He böyleydi. İsmet yeni pekinde sade survival çok güzel oluyormuş la. Ah. Lan bir saattir karnım ağrıyor. Bir saattir karnım ağrıyor ama ben video çekiyorum. Sizin için değerimi bilin işte. Şunu at. Bugünden sonra arkadaşlar gördüğümüz her şeyi atacağız. Evet. Bakayım bir video kaç dakika olmuş. Bir de Bandicam sesimi kaydediyorum. Bandicam orospu çocuğu seni siker atarım. Bandicam sesimi kaydediyor. Video on dakikayı geçmiş. altı yüz elli altı megabayt. Ee, durun şu ayarlara gidin bakayım tip nasıl çıkıyor merak ettim. Ön izleme. He videodayım diye ön izleme yapamıyor. Siktir et. Neyse. Uyuyalım. Düdük mü sen uyumadın mı? Aman çaktım. Maloş beyaz şey arıyorum. Nerede? Nereye gitti lan o? Al, korkuyorum. Çığlık iki izledim amına koyayım. Ama videoyu sabah çekiyorum. <laughs> Neyse artık oraya spamlandık. Sikim kaybolsa da sikimde bir. Ananı sikeyim. Bakın ben işte adam olun yavşak. Size demiyorum. Aa! Sik! Skeleton abi. Sikini sik abi. Siktir ol, siktir ol. Aa patladı amın kolu. Amına çaktı. Öldüm mü la? İki ok çıktı. Keşke yayı da çıksaydı orospu çocuğun. Dur şunları toplayalım. Bize ne de olsa bir gün lazım olur. Satma zamanı gelir zamanı derlermiş. Bizim ev nereye kaçtı? Yani burada tamam iyi. Bak o zaman biz dümdüz gideceğiz. Yemek arayalım arkadaşlar bölümde. Yemek. Geber abisi geber. Oha yay da çıktı. Çok güzel. Ya ananı sikeyim. Ananı sikeyim çocuğum. Neyse. Siktir bin kafası kaçtı. Bizim ev orada.
Ya yine koşamıyorum orospu çocuğu. Kendime mi vurdum la ben? Yılın sırrı. Buralarda da hep tavuk varmış ya. Uf, siktimin tavukları. Ama tavuk da iyidir ya kardeş. Aa, domuz bile tavuk. Domuz bile tavuk. Bakın domuza tecavüz edeceğiz. Parti vereceğiz. Bir zehirlenmedim. Hamına sokayım. Pa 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 pa. Come on baby pa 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 pa. Telife mi gitti acaba? Siktimin evi. Neredesin orospu çocuğu? Abanma of. Lan götüm ağrıdı la. Aa, götüm götüm. Tamamdır, evi bulduk artık orospu. Ev amanı siktimin çocuğu. Amanı siktimin çocuğu. Ben birazcık şey gideceğim, size demiyorum. Götüm ağrıdı. İnanılmaz bir ağrı. Zaten burnum kanadı biraz önce. Burnum çok kanadı. Kan. Burnum nedense kanadı la. Öyle bir kanadı ki. Oy güzel. Böyle gidelim. Etrafımızı aradım. Bu videoyu renderlemeyeceğim, şaka yap. Niye render derdim ne ya? Render çekince ne oluyor? Zaten videolarımı ben yedi yüz yirmi p çekiyorum. Fark ediyor mu bilmiyorum ama hiç sikimde değil hiç. Yarrağımı yedi. Gaydolu sektördeki en uzak. He, şarkıyı biz söylersek bir bok olmaz. Doğru. YouTube'un anasını öğrendim. Aa, klavyem yanımda değil. Zaten laptop'tan çekiyorum. Ama ne çaktım. Dayı oldu bana bak. Neyse. Bakın bizim eve bir Katniss satacağım. Katniss.
Abi yanlış yöne mi gittik? Hmm, durun. Ee, o zaman deniz kıyılarını gezersek arkadaşlar görürüz. Neyse arkadaşlar hemen videoyu bitirmek istiyorum. Video. Çünkü çok açım, yemek yiyeceğim. Ananı sikeyim, niye çok çabuk acıkıyorsun? Zaten bir daha yemek yersen yersem orospuyum bre. Yersin. Ne ses geliyor lan? Durun anasını kaşarını. Ya ananın kaşarını sikeyim. Böyle arada sinirlenebilmiyorum. Video. Arkadaşlar ben sinirli birisiyimdir. Ee, evet sinirliyim. Çok kötü bir şey ya. Bir şey derdim de demeyeceğim. Tamam mı? Tamam dört. Hadi dört sana eşit paylaşım. Eşit paylaşım. Herkese. Ama sen birliksin, sen dörtlüksün. Neyse arkadaşlar bu video bu kadar. Teşekkürler, iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bye bye. Görüşürüz.